Aşağıdakilerden hangisi parçada söz edilen sanatçıların özelliklerinden biri değildir? Toplumun önünde giden sanatçı o topluma yeni bir dünya görüşü getirir. Toplumsal bir düzen kurar ve bunun koşullarını belirler. Eserleriyle topluma nasıl yaşamaları ve çalışmaları gerektiğini söyler. Yabancı ülkelerde böyle sanatçılar vardır. Toplumun önünde gitmişler, topluma yeni bir yaşam düzeni getirmişlerdir. Toplumu bu yeni düzene uydurmuşlardır. Bu çeşit sanatçılar az yetişir, işleri de zordur. A seçeneğine baktığımızda yeni bir toplumsal düzen oluşturmaları ifadesi toplumsal bir düzen kurar ifadesinden çıkarılabilir. A seçeneğimizi eleriz. B seçeneğinde topluma yeni bir dünya görüşü sunmaları ifadesi o topluma yeni bir dünya görüşü getirir ifadesinden çıkarılabilir. Dolayısıyla B seçeneğimizi de eleriz. C seçeneği içinde yaşadıkları toplumun ilerisinde gitmeleri ifadesi toplumun önünde giden sanatçı, toplumun önünde gitmişlerdir ifadelerinden çıkarılabilir. C seçeneğimizi de eleriz. D seçeneği toplumun yeni düzene ayak uydurmasına yardımcı olmaları ifadesi topluma nasıl yaşamaları ve çalışmaları gerektiğini söyler ifadesinden çıkarılabilir. D seçeneğimizi eleriz. Ancak E seçeneğindeki sözleriyle değil davranışlarıyla halka örnek olmalı ifadesi paragrafımıza yer almadığı için doğru cevabımız E seçeneğidir.